Şimdi hiç uğraşamayacağım artık. Zeynep,
Neden buluştunuz siz, neden?
dinlenebildin mi?
Ben bir şey yapmadım ki. Siz kullandınız arabayı.
Zor birkaç gün geçirdim. Yani dinlenmeye ihtiyacım vardır diye düşündüm.
İyiyim ben.
Oturalım mı? Zeynep, dün çok uygun bir zaman değildi. Yani olmayacak yerde olmayacak bir giriş yaptım. Çok üzgünüm. Biliyorum uygun bir zaman değil ama artık sabrım kalmadı.
Ne konuşuyorlar bunlar ya? Ay, görecekler şimdi.
Sana hissettiklerimi böyle bir yerde açmak zorunda kalmak istemezdim. Ama başka şansım kalmadı. Dün de söyledim. Sana aşığım Zeynep. Seni görmediğim her gün kışı yaşıyorum içimde. Ruhum, duygularım, ellerim buz gibi oluyor. Donup kalıyorum. Lütfen beni kendinden mahrum bırakma. Sevgilim ol. Yani olur musun?
Ha Yıldız. Kızım öderiz borcunu. Yorma kendini, bu kadar hasta olacaksın. Ay Yıldız, Suat Bey geldi, kapatıyorum.
Kolay gelsin. Ee, nasıl Yıldız Hanım? Ee, bir sıkıntısı mı var? Borç filan dedin de.
Ha yok. Patronu borç vermiş sağ olsun. Oğlanı yanımıza alacağız inşallah. Yıldız da borcunu ödeyebilmek için gece gündüz çalışıyor.
Ee, adam parasını geri mi istiyor ki?
Ha yok yok. Ama Yıldız da haklı tabii. Ya elin adamına niye borçlu kalsın?
Tabii canım. Ne insanlar var. Ya para verdim diye rahatsız eder. Genç, bekar kadın. Ya buluşalım der. Şunu der, bunu der. Ama belki de seviyordur Yıldız'ı. Yani Yıldız Hanım'ı. Yani koruyup kollamak istiyordur belki.
Yani yok canım, evli barklı adam. Hem Yıldız Allah korusun. Yok, yapmaz öyle şey. Öyle bir şey yaparsa benim onu sileceğimi bilir.
Ay yok, Allah korusun.
E, tabii doğrudur. Ee, şey Mürüvvet abla, e, ben yarın doktora gideceğim de Megakent Hastanesi'ne. Sizin orada. Yani Firdevs'e söylemedim. Sen beni sizin evin oralarda görürsen, sen de söylemezsen bir şey Firdevs'e çok mutlu olurum.
Niye haberi yok ki?
Ya doktor kötü bir şey gördü. Emin değil ama yani böyle bakacak. Şimdi kızımı da Firdevs'i de üzmenin alemi yok. Yani ben onlara söylemedim. Seninle aramızda kalırsa çok sevinirim.
Ya Allah korusun.
Şşt, aramızda kalsın.
Naciye gelir şimdi. Çay hazır mı Mürvet?
Hazır hazır çayı yaptım. Kek de hazır.
Hı hı, evet yaprak sarma. Bir kilo. Tamam, ben bu gece sarar yarına yetiştiririm. Kilosu yüz yirmi lira. Tamam. İyi günler. Kız bu işler böyle giderse mağazadan gelenle birleştiririm parayı, veririm ilk taksidi. Kapatır o Suat da çenesini. Bu saat oldu. Ne arama ne mesaj. Akıllanıyor Suat Bey.
Keşke eve bıraksaydım seni.
Çok iyiyim. Gerçekten teşekkür ederim.
Elif yüzün bembeyaz görünüyor.
Ya dün çok uyuyamadım ondandır.
Ne oldu, miden bulanıyor?
Yok, iyiyim sağ olun.
Ya bir şey değil de bir doktora falan mı gitseydik ha?
Yani gerek yok Kuzey Bey, teşekkür ederim. Ben bir yüzümü yıkayayım, kendime gelirim.
Kuzey Bey, evrak savcılığa ulaşmış. Gül de adliyeye gitti şimdi.
Tamam güzel. Biz Elif'le bakanlık dosyasını çalışacağız. Sen de bu dosyaya devam edersin, tamam? Şu bakanlık dosyası... Buydu değil mi bakanlık dosyası?
Evet Kuzey Bey.
Tamam. Hay Allah ya.
Siz zahmet etmeyin, ben hallederim.
Kusura bakma.
Yok estağfurullah. Tabii en büyük işi Elif alsın.
Ne oldu?
Ee, Kuzey Bey çarptı da düştü. Neyse kendin toplarsın artık.
Suat çıktı mı?
Çıktı.
Tamam, kapıyı kapat. Ben çağırana kadar gelme.
Ayol ne oldu? Korkutmayın beni.
Felaket. Bir felaketle karşı karşıyayız.
Ay tövbe tövbe. Ay kötü hasta falan mı var? Kuzey mi hasta yoksa?
Yok yok, o değil. Konu Handan'la ilgili.
Kızım ne oldu? Ağlama ama. Hasta mısın yoksa benim güzel gelinim?
Allah korusun. Ay bak bir de utanmadan konuşuyor. Naciye ablaya dua et. Baban evde olmasa elimde kalmıştın.
Firdevs, ne oluyor öyle felaket melaket? Handan bir şey mi yaptı yoksa?
Ay biz bittik. Mahvolduk Naciye abla. Artık insan içine çıkamayız. Bittik.
Kızım ne oldu söylesenize.
Handan hamile.
Öyle bir şey olamaz. Kimse kusura bakmasın. El alemin anası babası belli olmayan beslemeyle benim oğlumun işi olamaz.
Aşk mı Belkıs? Öyle anasına babasına bakar mı sence?
Bakar. Ege bakmazsa ben bakarım. Sen doğur, büyüt, besle, saçını süpürge et. El alemin anası babası belli olmayan besleme gelsin, oğlunu senin elinden alsın. Yok ya daha neler.
Ay hayatım bir dur, sakin ol. Ya belki de senin kuruntun. Yoktur öyle bir şey.
Ay Feraye olmaz. Hele bu kızla hiç olmaz. Senin evinde yarattığı olaylara baksana. Ay siz ne hale geldiniz?
Bitti artık Belkıs. Her şey yoluna girdi.
Seni Melis'in bu kadar üzmüşken onun oğlumun elinden tutmasına razı geleceğim öyle mi? Gitsin kendi dengine göre birini bulsun. Zaten o kız yakışmıyor benim oğluma.
Tamam Belkıs. Biraz sakinleşir misin lütfen? Ya ortalığı velveleye verme. Zaten Bülent bu konuda çok hassas. E biliyorsun Zafer'le ikisinin arası da açık.
Bence biz ikisine de hissettirmeden bu durumu çözelim. Bak sen Ege ile konuş. Bu kıza karşı dikkatli olsun. Mesafesini her zaman korusun.
Ay korusun tabii. Neyse ben Ege ile konuşurum. Yok canım. O beslemeyle benim oğlum. Kıyamet kopsa bu iş olmaz Feraye. Kıyamet kopsa bu iş olmaz.
Neden susuyorsun Zeynep? Sen bana karşı bir şey hissetmiyor musun? Seni öptüğüm zaman, sonra yaşadıklarımız, bunların hiçbir anlamı yok mu?
Var tabii ki.
E o zaman hayatımızın geri kalanını birlikte başlayalım mı? Ne dersin?
Ege.
Söyle sevgilim.
Öyle söyleme.
Öyle şey olur mu? Olmaz. Olamaz. Yıkarım bak ortalığı. Daha Zeynep birinci sınıfta. İstanbul'a yeni geldi. Alışmaya çalışıyor bu şehre. Ama eğer Ege saçma sapan şeyler yaparsa bunun cezasını öder. İşte o zaman gider konuşurum Zafer'le.
Ege, günlerdir okula gitmiyorum. Dereceyle girdim. Tam burslu kazandım. Ama bu başarısızlıkla bursumu iptal ederler. O zaman ben ne yapacağım?
Zeynep, birlikte olduktan sonra buluruz bir çıkış.
Yapacağımız şey ortada. Ben okuluma devam edeceğim. Bir sürü zorluk, sıkıntı yaşadım buralara gelmek için. Çok çabaladım. Babama söz verdiğim gibi avukat olacağım.
Zeynep, ben engel miyim senin önünde?
Aman bu dört yüz kırk dörtler de. Suat zannettim ben de. Kim ayol bu?
Bak bak, gördün mü yaptığını? Kala kaldı kadın. Allah'ım bu günleri görmeseydim, ölseydim keşke.
Nasıl hamile ya? Nasıl olur bu? Kızım hani sen o evde hiç kalmıyordun?
Kalmıyorum.
Kaldığını duysa babası bacaklarını kırar. Yalan söylemiş bize. Tüh sana.
Kuzey çok ısrar etti. Yanımda ol dedi, benimle kal dedi. Of, ben de ne yapayım?
Hay Allah. Erkek tabii. Ay ateşle barut yan yana durur mu be kızım?
Of, çok utanıyorum. Çok utanıyorum.
Utanma güzel gelinim. Utanma sen. Utanması gereken birisi varsa o da Kuzey. Yaptığının hesabını verecek. Ağlama ama.
Didem şuna baktın mı sen? Üçüncü maddeye.
Üçüncü maddede bir şey yok. Benim gördüğüm kadarıyla.
Kuzey Bey bakabilir misiniz size de?
Üçüncü madde zaten revize olmuştu. Dosyada bunu düzelttiler.
Gözden kaçırmış. Bunlar tamam Didem. Bir eksik yok. Sende eksik bir şey var mı?
Şu an yok.
Bak şunları da alabilirsin. Onları da dosyaya ilave edersin. Tamam.
Ben sadece yanında yürümek istiyorum Zeynep. Yalnız olmadığını, her an yanında olacağımı bil istiyorum. Ne okuluna, ne işine, ne kariyerine engel olmam, sana söz veriyorum. Günlerdir çektiğin acılar yüzünden teklifime hayır diyorsan bunu anlamamı bekleme benden. Çünkü hayatımız boyunca acı hep olacak. Ama birlikte olursak yaralarımızı sarabiliriz. Hayatımızda acı olmasın diyemeyiz. Ama bir arada olursak acılarımızı beraber sarabiliriz.
Ya şuna bak ya. Gözümün önünde resmen sevdiğim adama yürümüş.
Ege, ikimizin de hayatı karma karışık. Senin ailenle aran bozuk. Karavanda yaşıyorsun. Ben tanımadığım bir şehirde, tanımadığım bir ailenin yanında hayatta kalmaya çalışıyorum. Benim sorumluluğum sadece kendime değil. Bana evlerini açan, sofralarını açan o insanlara karşı da bir sorumluluğum var.
Konuşurum ben Bülent amcayla. O beni anlar.
Hayır. Hayır, sakın öyle bir şey yapma. Hem ne diyeceksin ki ona?
Sana ne söylediysem aynılarını söyleyeceğim.
Öyle bir şey olmayacak Ege. Çünkü bu aşk başlamadan bitecek.
Sana gülüm dedim, gül değil dikenim dedim bana. Sana ömrüm dedim, sen hayatının son günü dedin bana. Dikenine razıydım. Bana bir kere gülsen o gün ölmeye de. Ama gülmedin. Ben çoktan öldüm. Yıldız. Hastalık var, sağlık var, ölüm var, kalım var. Bir daha birbirimizi görmeyiz belki ama şunu bil ki Suat seni hep çok sevdi. Bunu sakın unutma. Hoşça kal.
Suat.
Benim vicdanlı sevgilim. Sen bana kıyamazsın. Çok yakında kollarımdasın.
Bu da tamam. Ee, önümüzdeki ay Elif'le birlikte tekrardan bir Ankara'ya gideriz.
Ben de gelebilirim aslında. Kuzey Bey, ben bu işi çok istiyorum. Yani beni geliştireceğine inanıyorum. Hem ofise gelen davalara yeterince girdim. Kıdem olarak da hak ediyorum artık bunu.
Didem, kıdemli olduğun için bu ofiste kimsenin dava seçemeyeceğini biliyor olman lazım. Değil mi? Hak etme meselesine gelince, Elif işini dikkatli ve düzgün yaptığı için bu davayı hak etti. Tamam.
Ama Elif hala stajyer. Hem belki önümüzdeki ay uygun olmaz.
Niye uygun olmasın?
Bilmem. Bir düşün istersen. Belki işten ayrılmak zorunda kalabilirsin.
Bir dakika, bir dakika. Neden işten ayrılmak zorunda kalsın?
Belki de siz çıkartırsınız onu işten.
Lafı dolaştırma Didem, açık konuş.
Bildiğim kadarıyla siz bu ofiste hamile bir çalışan istemiyordunuz. Ama Elif hamile.
Söylesene Zeynep, beni gördüğünde kalbin deliler gibi atmıyor mu? Söyle, ellerini tuttuğumda kalbindeki yalnızlık yitip gitmiyor mu? Gözlerine aşkla baktığımda bütün dünyaya meydan okuyacakmış gibi hissetmiyor musun? Söyle Zeynep, seni öptüğüm günden sonra güneş bir an önce doğsun da seni göreyim diye dua etmiyor musun? Bütün bunları ben yaşıyorum, sen yaşamıyor musun?
Çık dışarı.
Kuzey Bey ben sadece...
Çık dışarı! Demek bu yüzden kötüydün ha? Bu kafa karışıklığının, durgunluğunun sebebi buydu. Hamilesin öyle mi? Hayırlı olsun.
Kuzey Bey aslında...
Elif. Tamam, çok mutlu olun. Ama artık bu ofiste kalamazsın. Sözleşme gereği işine son vermek zorundayım.
Kuzey Bey ben...
Sen sevgilinden ayrıldığını söylemiştin. Ama bu bebek sizi tekrardan bir araya getirir. Sizin adınıza sevindim.
Ben hamile değilim. Bu test benim değil.
Elif, yapma lütfen. İşten çıkarmamam için böyle yalanlar söylemene gerek yok. Sen hamile değilsen bu test kimin? Ha?
Handan Hanım'ın.
Ne?
Dün sizin evde test yaptık. Ben değilim ama Handan Hanım sizden hamile.
Ağlama benim güzel kızım. Sakın ağlama. Bu iş bende, merak etme sen. Senin yüzünü yere eğdirmeyeceğim benim güzel gelinim.
Kuzey Handan'la evlenecek. Hem de hemen. Kuzey ile Handan hafta sonu evlenecek.
Öpüşmeyin, öpüşmeyin sakın.
Bu dediklerini ben de hissettim. Nasıl hissetmem? Kalbim taştan mı benim? Sen de benim için çok kıymetlisin. Ama biz yanlış bir zamanda karşılaştık Ege. Yollarımız ayrı bizim. Yolumuza bakmamız lazım. Özür dilerim. Ben senin aşkına karşılık veremem. Yapamam.
Ne oluyor ya? Terk mi ediyor yoksa Ege'yi?